Eksi 40 ile 21 sayılar arasında kaç asal sayı vardır diyor. Soru çözümüne devam ediyoruz matematikte. Kaç tane asal sayı var? Asal sayılar 2'den başlıyor. 3, 5, 7, 8, 9, 11, 13, 17 ve 19 sayıları eksi 40 ile 21 arasında. Negatif sayılar asal sayı olamaz zaten. En küçük asal sayı, en küçük asal sayı 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane asal sayı var. Doğru cevabımız Ceyhan. Matematikten soru çözümüne devam ediyoruz. Temel. Asal sayılarla 2. 3x eksi 2 ile y artı 8 bölü 3 aralarında asal ve şu bölüm 12 bölü 20 demiş. Aralarında asal demek, aralarında asal ortak böleni sadece bir sayısı. Bir sayısı. Ortak bölenleri 1. Bir tane var, o da bir sayısı. İkisini de 4'e bölersek yukarısı 3 yapar. 4'e bölersek 5. 3 ve 5 sayıları aralarında asal sayı olur. 3x eksi 2 3 olursa 3x 5 olur. X de buradan 5 bölü 3 çıkar. X'i bulduk 5 bölü 3. Y artı 8 bölü 3 5. Y buradan 5 eksi 8 bölü 3 5 bölü 1. Paydayı 3 ile çarparsak 15 eksi 8 bölü 3 olur. O da 7 bölü 3 yapar. Y de 7 bölü 3'müş. Y eşittir 7 bölü 3. 5x eksi y ifadesinin sonucu kaçtır? 5 çarpı x 5 bölü 3 yapar. Eksi y. Y de 7 bölü 3. Sonuç 18 bölü 3'ten 6 çıkar. 5x eksi y'nin sonucu 6. Cevabımız Ceyhan.